İlk 3 gününde 325 bin vatandaşın ziyaret ettiği Teknofest'te gençlerin ve çocukların ilgisinin yanı sıra yurt dışından da katılım var.
Teknofest rüzgarı coşkuyla Samsun'dan esiyor şu anda.
İçindekileri tüketme. Bir gün gelecek göstereceksin kendini sevgini. Neler istediğini çıkacaksın kabuğundan, sayende kötülük yenilecek iyiliğe. Alemi gezeceksin. Uçtuğun yerlere güneş doğacak. Rüzgarı seveceksin. Kuş da en yakın arkadaşın olacak.
Festival alanında açıklamalarda bulunan Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Teknofest Karadeniz'e ev sahipliği yapmanın gururunu yaşadıklarını söyledi.
3 günde toplam 325 bin misafirimizi burada ağırladık. Ve çok yoğun bir teveccüh var. Bugün itibariyle bu sayının daha da artacağını görüyoruz. Çünkü şu anda giriş yapan misafirlerimizin sayısından bunu anlayabiliyoruz. Çok büyük bir talep var. Şevk heyecan fazla. Özellikle genç misafirlerimizden gençlerimiz çok istekli. Ve sabah 9'dan itibaren hatta daha önceki saatlerden gelmek suretiyle buraya girişlerini yaptılar. Tabii onların gelmeleri için, rahat ve kolay gelmeleri için her türlü tedbir de alındı. Kendi imkanlarıyla gelebilenler kendileri aileleriyle birlikte, gelemeyenlerin özellikle kırsal mahallelerden gelmesini organize ettik. Yine çevre illerden öğrencilerimizin, çocuklarımızın buraya gelmesi için çalışmalar yapıldı. Ve tabii zaten Türkiye'nin her yerinden gelen misafirlerimiz var. Yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Gerek gurbetçi, gerek gurbetçi olmayan misafirler var. Dost ve kardeş ülkelerden gelen misafirlerimiz var. Yani Teknofest dolu dolu geçiyor şu anda gördüğümüz gibi.
Vali Dağlı, festivale ilginin her geçen gün arttığını belirterek geride kalan 3 günü değerlendirdi.
Bu heyecanın ben son güne kadar aynı katlanarak artacağını düşünüyorum. Bu Teknofest'in zaten mottosu bildiğimiz gibi yerli ve milli uçağımıza, SİHA'mıza, İHA'mıza ve bizim ürettiğimiz hiçbir uçuş aracına veya savunma aracına dokunmayan çocuğumuz kalmasın. Bu işin mottosu bu ve çocuklarımız da bunu doyarak yaşıyorlar. Yine atölyeler, yine kendilerini geliştirebilecekleri alanlar, önleri nasıl açılacağına dair imkanlar, birebir görüşmeler, yani pek çok çalışma alanı var. Tüm kurum ve kuruluşlarımızın, paydaşlarımızın sağladığı. Bu manada çocuklarımız gerçekten milli ve yerli heyecanı zaten var hepsinde. Teknolojiye de eğer duyarlılarsa burası onlar için çok güzel bir imkan. Özellikle tüm gençlerimiz, çocuklarımız başta olmak üzere tüm halkımızı buraya biz mutlaka görmelerini tavsiye ediyoruz.